Lan! Lan! Ay! Ah! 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 Ah!
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Ee, bu izleyeceğiniz videoda yine bir musallat vakasını sizlere e, seanstan bazı bölümlerle anlatmaya ve göstermeye çalışacağız. Öncelikle Yusuf kardeşimden e, bu görüntüleri internet ortamında e, paylaşıp birçok kardeşimize örnek olması ve bir yol açması noktasında e, yayınlanmasına izin verdiğinden dolayı teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Türkiye'mizde ve dünyanın birçok yerinde birçok hocalar, birçok kişiler işte benim cinlerim var, hüddamlarım var, Müslüman cinlerim var diyerek insanlara bu konularda yardımcı olduklarını iddia ediyorlar. Şunu açıklıkla ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Adem Aleyhisselam'la Havva annemizin dünyaya gelmesiyle şeytanın huzurdan kovulan, kovulmasını ile birlikte gerçekleşen malum hadise, şeytan dünyada kendi soyunu ve zürriyetini cinler üzerinden devam ettirmiştir. Ve Kur'an'da birçok ayette, Cin suresi altıncı ayette ifade ettiği gibi insanlardan bir kısmı cinlerden yardım istediler. Fakat o cinler onların taşkınlığını ve azgınlığını arttırdı. Yine bir başka surede sizler şeytanın düşman olduğunu size bildiğiniz halde neden hala şeytandan ve zürriyetinden yardım alıyorsunuz gibi birçok ayetlerin ikazını dinlemeyip hala biz Müslüman cinlerimiz var, hüddamlarımız var diyerek insanları dolandıran şarlatanlara buradan bir kez daha sesleniyorum. İnsanları kandırmayın. İnsanların e, e, musallat ve çarpılmasında şeytana hizmet etmeyin. Bugün e, Müslümanlara bile güvenemezken e, nasıl siz e, şeytana ve şeytanın zürriyetinden gelen cinlere güvenerek bizim Müslüman hadimlerimiz var, cinlerimiz var diyerek böyle bir şarlatanlığa hizmet ediyorsunuz. Bir kez daha buradan e, sizleri e, Kur'an ve sünnet çizgisinde e, kesinlikle cinleri ve şeytanları reddederek e, bir şeyler yapmak istiyorsanız e, Allah'tan korkun, e, kuldan utanın ve insanları kandırmayın.
İnsanların imanlarıyla, insanların ahiretleriyle oynamayın. Çünkü bu vebali kaldıramazsınız. Yok bizim efendimiz var, efendi hazretleri falan. Sizin şeytan, sizin efendiniz sadece şeytan olabilir. Çünkü Kur'an'da açık ayetlerle yasaklanmış bir mananın karşısına geçip de biz cinlerden yardım alıyoruz ki ayetlerle açık olarak yardımın yasaklandığı ve şeytanın ve şeytanın zürriyetinden gelen hiçbir cinden yardım istemeden sadece ve sadece Allah'tan yardım almanız gerektiğini Kur'an'da yüzlerce ayetin ifadesini gözünüzü kapayıp insanların duygularıyla oynayıp onların zor durumda kalmalarından istifade edip boylar, boy, boyunlarına tasma gibi muskaları takıp insanları kandırmayın. Eğer biliyorsanız İslam'a ve Kur'an'a sevk edin ve musallat sebebi olan e, gerçek sebepleri ortaya çıkarın. Yok tuvalette çarpıldı, banyoda çarpıldı gibi hikayelerle insanları kandırmayın. Şeytan musallatının gerçek sebebi insanların e, İslam'ı ve Kur'an'ı tam anlamıyla yaşamamaları ve Ekberül Kebair'den açılan kapılarla e, cehenneme getirmek için şeytanların insanların bedenlerine girip e, onları cehenneme getirme savaşıdır. Sizler e, yaptığınız işlemlerle e, ve şeytanın yazdırdığı havas kitaplarından aldığınız derslerle sadece şeytana basit bir hizmetçi olmaktan öteye gidemezsiniz. Buradan e, bu konuda e, gerek Diyanet İşleri Başkanlığı'nı e, gerekse e, İslam alimlerini ben e, göreve davet ediyorum ve bu tarz şarlatanların, büyücülerin ve falcıların veya hüddamlarla e, çalışıyoruz diye insanları kandıranların gerek yasal düzenlemeyle önüne geçilmesi, gerekse devletimizin bu konuda e, tedbir almasını e, tavsiye ediyorum nacizane. Ve tekrar diyorum ki Rabbim bizleri e, insi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza eylesin. E, Kur'an ve sünnet ışığında yaşamayı Rabbim cümlemize nasip etsin. Buyurun izleyebilirsiniz. E, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daim.
Allah'ım, bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum. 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 Allah'ım, bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum.
Allah'ım bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum. Allah'ım bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum. Allah'ım bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum. Allah'ım bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum. Allah'ım bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum. Allah'ım bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum. Allah'ım bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum. Allah'ım bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum. Allah'ım bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum. Lan! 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 Ay! Ah! Ah! Ah!
Tamam, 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 bağırma. Kendini toparla. Kendini toparla. Bir anda ne oldu? Ee, o an dua ederken e, Yusuf kendini kaybettin.
Evet, kendimi kaybettim.
Vücudun, vücudunda e, bir enerji çığlık atmaya başladı.
Kontrolü almaya çalışırken. Evet.
Ve acı çektiğini fark ettin değil mi?
Hı hı.
Tamam, tespitimiz yine doğru inşallah. Relax ol, bir gül, sakin ol.
Almaya çalışıyorum. Çok ilginç bir şey yaşıyorum ya orada.
<laughs> Sakin ol, sakin ol.
<laughs>
İnşallah bitireceğiz. Dur bakalım. Şöyle dua et bakalım Yusuf. De ki, Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur, günahlarını affeyle.
Allah'ım, anneannemin ruhunu huzura kavuştur, günahları affeyle.
Günahlarını affeyle.
Allah'ım, anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım, anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım, anneannemin huzur, ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım, anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım,
Devreye girmesine izin verme. Sen duaya devam et.
Allah'ım,
Vücudunda devreye girmeye çalışıyor. Sen dua ederken engellemeye çalışıyor değil mi?
evet.
Sen ısrarla duaya devam et. Anneannen için dua.
Allah'ım, anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım, anneannemin ruhunu huzuruna kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım, anne, anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım, anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım, anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım, anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım,
Devreye girmesine izin verme.
anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle.
Onun işlediği bütün günahlar için
Onun işlediği bütün günahlar için
ben sana tövbe ediyorum.
ben sana tövbe ediyorum.
Estağfurullah ya Gaffar.
Estağfurullah ya Gaffar.
Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar.
Bu dua seni rahatlatıyor. Enerjiyi vücutta zayıflatmaya başladı değil mi?
Evet.
Devam et. Estağfurullah ya Gaffar.
Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar.
Devreye girmesine izin verme.
Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar.
Allah'ım, sen affedicisin
Allah'ım, sen affedicisin ve affetmeyi seversin.
ve affetmeyi seversin. Sen anneannemin ruhunu huzura kavuştur.
Sen anneannemin ruhunu huzura kavuştur.
Günahlarını affeyle.
Günahlarını affeyle.
Şahit ol ki ben anneanneme, anneme ve tüm ölmüş akrabalarıma
Şahit ol ki ben anneanneme, anneme ve tüm ölmüş akrabalarıma
dünya ve ahiret,
dünya ve ahiret, geçmiş ve gelecek tüm haklarımı helal ettim.
geçmiş ve gelecek tüm haklarımı helal ettim. Helal ettin mi?
Helal ettim.
Helal ettin mi?
Helal ettim.
Şahit ol ya Rabbi de üç kez.
Şahit ol ya Rabbi. Şahit ol ya Rabbi. Şahit ol ya Rabbi.
Bir kere daha dua et. Allah'ım,
Allah'ım,
anneannemin ruhunu huzura kavuştur.
anneannemin ruhunu huzura kavuştur.
Onun günah ve kusurlarını affeyle.
Onun günah ve kusurlarını affeyle.
Onun adına ben sana tövbe ediyorum.
Onun adına ben sana tövbe ediyorum.
Şüphesiz sen tövbeleri kabul edensin.
Şüphesiz sen tövbeleri kabul edensin.
Estağfurullah ya Gaffar.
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 Devam et.
Estağfurullah ya Gaffar. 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 Estağfurullah ya Gaffar.
Estağfurullah ya Gaffar, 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 Estağfurullah ya Gaffar.
Allah'ım onun günahlarını Settar isminle ört.
Allah'ım onun günahlarını Settar isminle ört.
Ya Settar bir rahmetike ya Erhamer Rahimin.
Ya Settar, rahmetike, ya Erhamer Rahim.
Estağfirullah, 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 Estağfirullah.
Estağfurullah, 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 Estağfurullah.
Allah'ım okuyacağım Kur'an'dan
Allah'ım okuyacağım Kur'an'dan
hasıl olacak sevabı anneannemin, dedemin ve tüm ölmüş akrabalarımın ruhlarına hediye ediyor.
hasıl olacak sevabı anneannemin, dedemin ve tüm ölmüş akrabalarımın ruhlarına hediye ediyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Errahmanirrahim.
Errahmanirrahim.
Maliki yevmiddin.
Maliki yevmiddin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
İhdinas sıratal müstakim.
İhdinas sıratel müstakim.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Sıratel lezîne en'amte aleyhim.
Bağırmadan kendini kontrol et. Gayril mağdubi
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
aleyhim veleddallin. Amin.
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 Ellerini yüzüne getir. Amin de.
Amin.
Şu an enerji biraz zayıfladı. Biraz daha rahat mısın şu an?
Daha iyiyim.
Özellikle onu dua etmeni istemiyor ve kasıyor değil mi?
Şeyde çok fazla üzerinize geliyor anladığım kadarıyla. Geçmiş insanların ruhları, huzuru konusunda evet, bir huzursuzluk var anladığım kadarıyla.
Deyince hı hı. İçindeki bir şey bana saldırmak ve parçalamak istiyor değil mi?
Evet.
Ama saldırma ruhsatı yok. Bir şey onu tutuyor.
Evet. Sınırları var.
Bir yerde bir yerde kalıyor. Sınırda kalıyor yani.
Evet.
Kalsın biraz daha bakayım. Ölünceye kadar beklesin. <laughs>
<laughs> Anlamıştır kafasının ezileceğini muhtemelen.
Yani ecelinin geldiğini hissetti.
Evet.
Bakalım duanı. Allah'ım ahirete göçmüş olan
Allah'ım, ahirete göçmüş olan tüm akrabalarımın
tüm akrabalarımın ruhlarını huzura kavuştur.
ruhlarını huzura kavuştur, günahlarını affeyle.
Günahlarını affeyle. Okuyacağım Kur'an'dan
Okuyacağım Kur'an'da
hasıl olacak sevabı
hasıl olacak sevabı
ölmüş akrabalarımın ruhlarına hediye ediyorum.
ölmüş akrabalarımın ruhlarına hediye ediyorum.
Çek Eûzü Besmele'yi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Üç tane Gulhu oku. Kul huvallahu ehad.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul hu Allahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul hu Allahu ehad.
Gulhu vallahu.
Kul hu Allahu.
Vallahu veyle.
Kul hu ve Allahu ehad.
Bir daha gulhu vallahu.
Kul hu Allahu ehad.
Eh, evet.
Allahu samet. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samet. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Bir daha Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samet. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Şimdi Fatiha oku. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veledâlin. Amin.
Amin de. Amin de. Deminki kadar kasamadı seni.
Evet.
Değerli kardeşlerim, Yusuf kardeşimizle yaptığımız metafizik çalışma sonucunda gördüğünüz gibi vücudundaki enerji teşhis ediliyor ve dua ederken yine her zamanki gibi açığa çıkıyor. Yapılan çalışmalardan sonra yaptığımız teşhis, Allah'ın izniyle Yusuf kardeşimizin yapacağı bir takım dua ve uygulamalar ve bir süreç içerisinde yaptığı çalışmalar sonucunda İnşallah o da bu zor durumdan kurtuldu. Ağır psikolojik buhranlar geçiriyordu ve intihara kadar götüren ruhsal sorunlarına o da Allah'ın izniyle yaptığımız teşhiste vücuduna musallat olan şeytanın onun dua ettirmemesi, ibadetini yaptırmaması ve hiçbir şekilde Allah'ın emir ve yasaklarına itaat etmemesi sonucu onda da güçlendi ve biiznillah yapacağı dualar ve Kur'an ve sünnet ışığında hayatına yeniden bir çeki düzen vermek, o kardeşimizin de hayatında birçok şeyin olumlu yönde seyrine ve bir daha böyle musallatlara maruz kalmamasına inşallah sebep olacaktır. Rabbim cümlemizi insanların ve cinlerin şerrinden, insi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza eylesin ve bizi Kur'an'ın ve sünnetin dairesinde ve çerçevesinde yaşamayı cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Esselamu Aleyküm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو.